Merhaba sevgili arkadaşlar, Zeynep'in Patik Dünyası'na hoş geldiniz. Şimdi size iki renkli patiklerimin yapılışından bahsedeceğim. İlk videomda bahsederken videom yarım kaldığı için şimdi size tekrar yapılışını baştan sona kadar anlatacağım inşallah. İlk videomda tabanını siyah renkten başlamıştım. Fakat şimdi ise beyaz renkten başlayıp daha iyi görebilmeniz için sonuna kadar anlatacağım. E, patiklerimizi yapmak için ayak numarasına göre zincir çekiyorduk. otuz beş numara ayak için elli üç zincir çekiyoruz. otuz altı numara ayak için elli beş zincir çekiyoruz. otuz yedi için elli yedi zincir çekiyoruz. Böyle ikişer üçer zincir arttırarak patiklerimizin tabanını yapmaya başlıyoruz. Ben şimdi size otuz beş numara bir ayak için patik yapımına başlıyorum. İnşallah sonuna kadar yapıp göstereceğim. otuz beş numara ayak için elli üç zincir çekerek başlıyoruz. Evet arkadaşlar, elli üç zincirimi çektim. elli üç zincir çektikten sonra dönebilmemiz için beş zincir daha çekiyoruz. beş zincirden sonra iki zincir daha çekiyoruz. Sonunda bırak, bırakabilmemiz için en sonunda dibine, en sondaki zincire kadar trabzan yapmıyoruz da sonda iki tane zincir bırakıyoruz. Sökülme yapmaması için. Şimdi tığımızı dolayıp dört zincir sayıp beşinci zincirimizin üzerinden trabzanlarımızı yapmaya başlıyoruz. elli üç tane trabzan yapacağız buraya. elli üç tane trabzan otuz beş numara ayak için ideal.
Evet arkadaşlar, bu şekilde trabzanlarımızı yapıyoruz. Her zincirimize batmaya gayret edelim ki altında delik oluşmasın. Ben tığımı sekiz numara kullanıyorum. yedi ve altı numarada kullanabilirsiniz elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre. Sıkı örüyorsanız kalın numara tığ kullanmanız daha iyi olacaktır. Evet, bu şekilde sonuna kadar trabzanlarımı yapacağım. Trabzanlarımı yaptıktan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, elli üç tane trabzanımızı yaptık. Bu şekilde. elli üç trabzanımızı yaptıktan sonra sonunda iki tane zincirimizi bıraktık. Şimdi beş zincir çekiyoruz ve alt kısmına dönüyoruz. Her trabzanın dibinden alt tarafa da trabzanlarımızı yapıyoruz. Burada da elli üç tane trabzan olacak şekilde her trabzanımızın dibine batıyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, trabzanlarımı her trabzanın dibine batarak en sondaki trabzana kadar yapınca görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, alt tarafın trabzanlarını da yaptık. Alta dolandık. elli üç trabzan da bu tarafa yaptık. Şimdi burada elli üçüncü trabzanın dibine tekrar batıyoruz ve burada bir tane arttırma yapıyoruz. Bu dönüşte bu zincirin içine değil de trabzanımızı bu trabzanın ortasına batarak buraya üç tane trabzan dolduruyoruz. üç trabzanımızı yaptık ve bu tarafın en başındaki trabzanın başına batıyoruz ve bu başta da bir tane arttırma yapacağız.
Bu bat, en son en baştaki trabzanın başına da battığımız yere bir daha batıp bu başta da arttırmamızı yaptık. Evet arkadaşlar, bir sağda bir solda olmak üzere iki yerde arttırdım. İçine üç tane trabzan doldurdum ve bu şekilde ikinci sıramın trabzanlarını yapmaya başlıyorum. Bu köşeye geldiğimizde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu köşemize de geldik. En son trabzanımızın dibine batarak burada da tamamladık. Yalnız burada köşede arttırma yapmıyoruz da burası geniş köşe olduğu için şöyle zincir çekerek bu tarafa geçmiştik. Bu zinciri kapatmak için buradaki trabzanların içini dolduruyoruz. Arttırmamızı içeride yapmış oluyoruz. İki tane bu taraftaki trabzanımın içine batıyorum ve tam ortaya gelen yere bir tane daha trabzan yapıyorum. Ve bu taraftaki trabzanımın içine de iki tane dolduruyorum. Ve bu köşeye de bir tane trabzan yapıyorum. Burada arttırma yapmıyorum. Yani bu geniş köşede sağda ve solda arttırma yapmıyoruz. İçeride yapıyoruz arttırmalarımızı. Bu taraftaki trabzanın üstüne iki tane dolduruyoruz. Tam ortaya bir tane batıyoruz ve bu taraftaki trabzanın da içine bir iki tane doldurup e, arttırmamızı içeride yapmış oluyoruz. Burayla buranın sayısı aynı olmuş oluyor. Ve bu şekilde bu tarafın ikinci sırasına da devam etmiş oluyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böyle bu tarafın ikinci sırasını da yapacağız ve bu köşede yine size arttırımımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu tarafın da ikinci sırasını yaptık ve ilk arttırdığımız, ilk döndüğümüz köşeye geldik. Burada sağda ve solda birer tane arttırıp içine üç tane doldurmuştuk. üç tane doldurduğumuz, şu üç tane doldurduğumuz trabzanın ortasındaki olan trabzanı baz alarak bu taraftan iki tane trabzan bırakıyoruz. Burası bitiş noktamız olmuş oluyor. Burada bir tane arttırma yapacağız şimdi. Bu en son yaptığımız trabzanın dibine tekrar batarak arttırmamı yapıyorum. Arttırmayı yaptıktan sonra iki tane trabzanımı yapıyorum. Ve tam ortaya gelmiş oluyorum. İki tane trabzanı yapıyorum ve tam ortaya geldim. Ve bu ortada da bir tane yine arttırıyorum. Ortada arttırdıktan sonra yine iki tane trabzan yapıyorum. Ve tam bu taraftaki köşeye geliyorum. Bu köşede de bir tane arttırıyorum. Şimdi üçüncü sıramıza dolanmaya başlayacağız. Yani şu şekilde bir, iki, bir, iki, bir, iki. Şimdi bu tarafın üçüncü sırasını dolanıyoruz. Böyle her iki tarafa beşer sıra dolanmış olacağız. Toplam on, on sıra dolanmış oluyoruz. Ben trabzanlarımı ikide çıkıyorum. üçte çıkıyorum pardon. Eğer ikide çıkıyorsanız siz on bir defa dolanmanız gerekiyor. Yoksa altı dar olur tabanı. Bu şekilde üçte çıkıyorum. bir, iki, üç.
Evet arkadaşlar, bu köşeye geldiğimizde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, buranın üçüncü kısmını dolandım. Bu köşeye geldim. Bu köşede içeriye üç tane doldurmuştuk. O üçüncü, ortadaki üçüncüyü orta baz almıştık. Burada içeriye beş tane doldurduk. İçeride arttırma yapmıştık. Bu beş tanenin tam ortasındakini baz alarak iki tane bu tarafta trabzan bırakıyoruz. Burası uç nokta olmuş oluyor ve burada bir tane arttırma yapıyoruz. Ve iki tane trabzan koyuyoruz yine araya. Şöyle. Ve tam buraya geldiğimizde ortası olmuş oluyor. Ortada da bir tane arttırma yapıyoruz. Araya iki trabzan koyuyoruz. Ve bu köşede de bir tane arttırmamızı yapıyoruz. Yine aynı bu köşede olduğu gibi sağda bir tane artırıyoruz, ortada bir tane artırıyoruz, solda bir tane artırıyoruz. Aralara ikişer tane trabzan koyuyoruz. Ve bu şekilde burayla buranın dönüş şekli aynı oluyor. Sağda arttırıyoruz, ortada arttırıyoruz, solda arttırıyoruz. Aralara ikişer tane trabzan koyuyoruz. Ve trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Şimdi bu tarafın üçüncü sırasını bitirmiştim. Şimdi bu tarafın üçüncü sırasını dolanmış oluyorum. Bu tarafın üçüncü sırasını dolanıyorum. Arkadaşlar çok yaparken göstermek istemiyorum. Çünkü e, telefonumun hafızası dolu olduğu için videom yarıda kesiliyor. İki gündür videomu atmak için uğraşıyorum. Bu köşeye geldiğimizde tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, buranın da üçüncü sırasını dolandık. Şimdi e, üçüncü arttırmalarımızı yapacağız. İlk sıramızda köşelerde arttırmıştık. İçeride arttırmadık. İkinci sıramızda köşelerde, ortada ve diğer köşede arttırdık. Sağda, ortada ve solda olmak üzere iki üç yerden arttırdık. Şimdi buradaki arttırmamızı da ortadaki arttırmamızın Orta bilerek bu tarafta bir, iki, üç tane trabzan koyuyoruz. Burayı köşe olarak farz ediyoruz. Burada bir tane arttırmamızı yapıyoruz ve araya üç tane trabzan yapıyoruz. İlkinde araya ortada arttırıp yanlarda arttırdığım sırada araya iki trabzan koymuştum. Şimdi araya üç trabzan koyuyorum. üç trabzandan sonra tam ortaya geliyorum. Bu ortada da bir tane arttırıyorum. Ve araya yine üç tane trabzan yapıyorum. Araya üç tane trabzan yaptık. Ve bu köşede de yine bir tane arttırıyorum. Arttırmalarımı battığım trabzanın dibine aynı yere bir tane batarak yapıyorum. Yine bu köşede bir tane arttırdım. Araya bir, iki, üç trabzan koydum. Ortada arttırdım. Araya bir, iki, üç trabzan koydum ve bu köşede de arttırdım. Bu sıramızda araya üçer trabzan koyuyoruz arttırmaların arasına ve dördüncü sıramızı dolanmaya başlıyoruz. Bu köşede de yine aynı yapacağım. Ama size tabi göstereceğim. Bu köşede görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, dördüncü sıramızı dolandık. Tam köşemize geldik. Arttırdığımız, ortada arttırdığımız yeri yine baz alarak üç tane geri sayıyoruz. Tam bu köşede bir tane yine arttırıyoruz. Aynı diğer köşede yaptığımız gibi. Araya üç tane trabzan koyuyoruz. bir, iki, üç ve tam ortaya gelmiş oluyoruz. Tam ortada arttırdığımız yeri orta baz alıyoruz. Ortaya geldiğimizde yine bir tane arttırdık. Araya yine üç tane trabzan yapıyoruz.
Ve tam köşeye geliyoruz. Diğer köşeye. Burada da yine aynı battığımız yere batarak arttırmamızı yapıyoruz. Yine anlatayım. Sağda arttırdık. Burada arttırdık. Araya üç trabzan koyduk. Ortada arttırdık. Araya üç trabzan koyduk. Sol tarafta da arttırdık ve bu tarafın dördüncü sırasını dolanmaya devam ediyorum. Yine bu köşelerde arttırmalarımız aynı olacak ama size tekrar göstereceğim. Bu köşede görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, buranın da dördüncü sırasını dolandık. Yine bu köşede arttırmamızı yapacağız. Ortada arttırma yaptığımız yeri baz alarak üç tane geri sayıyorum. Bu köşede arttırmamı yapıyorum. Aynı şekilde araya üç tane trabzan koyuyorum. Ve bir tane ortada arttırıyorum. Tam ortaya geldik. Ortada da arttırmamızı yapıyorum. Araya üç tane trabzanımızı koyuyorum. iki, üçüncüyü de yaptık ve bu köşeye geldik. Bu köşedeki trabzanımızın dibine tekrar batarak burada da arttırmamızı yapmış oluyoruz. Şimdi beşinci sıramızı dolanacağız. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beşinci sıramızı dolanacağız. Burada da dört tane var. Bu beşinci sırayı bu köşeye geldiğimiz zaman görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, buranın beşinci sırasını dolandık. Şimdi bu köşede hiçbir yerde arttırma yapmıyoruz. beş, ilk beşinci sırayı dolandığımız zaman bu köşeye geldiğimiz zaman arttırma yapmıyoruz. Devam ediyoruz trabzanlarımızı yapmaya. Bu köşede arttırmamızı yapmıyoruz. Çünkü son sıramız artık.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu tarafın bu şekilde kayık gibi olacak zaten. Ki şu ucu böyle olsun diye. Şimdi bu tarafın beşinci sırasını dolanacağım. Burada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu köşeyi de arttırma yapmadığım için size göstermedim. Bayağı bir geldim bu taraftan. Göz kararı. Tam köşeden yirmi tane trabzan yapabilirsiniz. yirminci trabzanımı yapıyorum. Tığımı doluyorum. Üçünü birden çekiyorum ve üç tane sık iğne yaparak alt tabanımın bitirmiş oluyorum. Alt tabanımız bitmiş oluyor. Size diğer videomda görüşmek üzere. Üst tabanın üstünün yapılışını anlatacağım. Diğer videomda üstünün yapılışını, kurdalesini ve üst sık iğnesinin yapılışını anlatacağım. İlk videomda tabanımın yapılışının tamamını anlatamamıştım. Tamamını anlattık ve tabanımız bu şekilde bitmiş oluyor. Göz kararı buraya kadar geliyorsunuz. beş bu taraf, beş bu taraf. Son köşelerde arttırma yapmıyoruz. Ve burada tabanımızı bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.